Yatırım Finansman.
Bu sabah bizlerle abi hoş geldin, günaydın.
Günaydın, hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ama ne yağmura yakalandık.
Ankara yolları yağmurluydu valla.
Vallahi çok ciddi yağmur vardı. Bereket yağıyordu yani. Buradan aldık götürdük.
Dün İstanbul'da soğuktu, yağmurluydu. Burası da öyleydi, evet.
Evet, buradan aldık sabah üç buçukta götürdük. Akşam gelirken, daha doğrusu öğleden sonra gelirken müthiş yağmur vardı yollarda. Bereket olsun, ne diyelim.
Öyle öyle. Hava serinledi biraz ama ihtiyaç da vardı. Güzel oldu ama tam hasta olacak havalar tabii. Çok hızlı oynuyor.
<laughs> Aman dikkat. Şimdi abi e, ya borsaya bakıyorum yine aşağıda. E, dün Tuncay'la da akşam konuştuk. Yani neden düştüğüne ilişkin bir şey de yok dedi hani. Yani böyle şu nedenden düştü diyeceğimiz bir şey Borsa İstanbul'da bildiğim kadarıyla yok. Bunu konuşacağız. İstersen yurt dışıyla başlayalım, ister direkt Borsa İstanbul'la. Yurt dışında Japonya fena değil. Dün sanırım bayağı sert bir satış vardı. Sen de dün yine dünkü yayında dinledin.
Evet.
Bayağı bir e, Hakan abiyle beraber yolda dinledik. E, Asya'nın kapalı olduğunu, Çin'in zaten ifade ediyorsun yine o şekilde. Nasıl görüyorsun abi bugün e, Salı, ne dersin?
Ee, dışarıyla baş, dışarıyla başlamak gerekirse Japonya dün iyi bir toplama yaptı. Japonya'nın da önemli bir hareketlilik vardı olumlu anlamda. Carry trade etkilemeyecek anlamda. Ee, olumsuz yönde etkilemeyecek anlamda. Bu sabah da bunun etkilerini gözlemliyoruz. Japonya'da yüzde ikiye yakın artı görüyorum. Ee, Çin tatil demin senin de söylediğin gibi. Amerikan piyasalarında gördüğüm kadarıyla future'lar hafif artılarda, e, DAX future'ları da hafif artıda görünüyor. O tarafta bir sıkıntımız yok. Ee,
Dolar yen de yüz kırk dörde çıkmış durumda. Yani dolar güçlenmiş, yen zayıflamış. Piyasa için tırnak içerisinde iyi bir şey diyelim.
evet, şu anda iyi bir şey. O anlamda anlıyoruz. Ee, bu tabii bizi etkileyecek diğer bir konuda Lib- Lübnan'la İsrail'in gerginliği. Ee, baktım bu da hani uluslararası piyasalarda bir etki yaratır mı diye. Burada bu tür durumlarda en çok etkileyeceği şey altındır, gümüştür ve kriptolardır. Buralar çok büyük abartılı bir etki görmedim açıkçası. Yani zaten olan olağan bir durumun devamı gibi algıladık piyasa. Bakın insani taraftan bakmıyorum ki altı eleştirmesinler diye.
Evet.
Piyasa algısından bahsediyorum. E, tabii ki insan anlamında saçma sapan rezil bir hareket.
Aynen.
Oraya girmeyeceğim bile. E, normal şartlar burada tabii doğal olarak bölgede Türkiye'yi etkileyen bir durum. Yani e, İran'la e, İsrail'in çatışma olasılığı hemen güneyimizde, hemen değil aslında bayağı güneyimizde ama nihayetinde bölgede olmamız itibariyle bizde de etkisinin olma ihtimali doğal olarak bizde bir tedirginlik kaynağı yaratıyor. Dışarıdan ayrışma sebeplerimizin başında bence bu var. Ee, tabii bahane bulmak kolay. Niye düştü demeye bahane bulmak kolay ama piyasada çok önemli bir şey var. Fark ediliyor mu bilmiyorum. İşlem hacimleri çok düştü.
Ya altmış milyar T L'ye yakın düşen, altmış milyar T L'ye kadar düştü işlem hacmi.
Hmm.
Bu yüz milyar T L ortalamada giden işlem hacmini düşünürseniz Borsa İstanbul'un, bu önemli bir düşüş. Bu da doğal olarak aşağı gelişlerde, yani piyasada satmaya kalktıkları zaman alıcı yok piyasada. Alıcılar kayboluyor. Biliyorsun emir iptalleri de söz konusu. Ondan dolayı da satışlar daha keskin olabiliyor.
İyi, abi ufak bir virgül koyayım. İyi zamanlarda Borsa İstanbul'da işlem hacmi nedir? Yani borsanın böyle coşkulu olduğu, ilginin olduğu, e, hani ticaretin olduğu diyelim, bereketin olduğu Hakan abi söyledi ya.
<laughs>
Kaçtır o? Kaç milyarlardadır?
E, genelde e, yüz milyar ortalamanın üzerinde oluyor. Yani iki yüz milyarları gördüğümüz oldu.
Ha.
yüz milyar ortalamaların üzerinde olması genelde biz en azından sağlık dediğimiz yerler. Yani yüz de düşük aslında da ama genelde yüzün altına geldiği zaman altmış gibi rakamlar çok düşük oluyor.
Hmm.
E, hatta grafik üzerinde ben genel görüntüyü bir göstereyim ne oldu ne bitti.
Hmm.
Tabii de bir şey daha söylemeyi atladım. Dün e, vadenin de son günüydü. E, Eylül vadeli kontrat için de son iş günüydü.
Evet.
Doğal olarak bundan kaynaklı bir yoğunluk da vardı. Yani vade sonunda eşleşmeler, eşleşmeden kaçınmalar. Çünkü şöyle bir durum var. Diyelim ki elinizde bir hisse senedi yok ve o hisse senedinde, o hissenin vadelisinde short pozisyondasınız. O hisse senedi gidip piyasadan o gün, yani dün almanız lazımdı ya da short pozisyonunuzu kapatmanız lazımdı. Aksi takdirde temerrüde düşerdiniz ya da o hisse senedi bir yerlerde bulma zorunluluğunda olurdunuz. Açığa satmayla aynı mantıkta işlerdi piyasa. Ama açığa satmanın dışında ödünç piyasası da olmadığı için gidip piyasadan ödünç alabileceğiniz bir durum yok. Ancak işte ilgili kurumundan borçlanmak yönünde başka alternatif seçenekler ama onlar da kolay seçenekler değil. O yüzden sıkıntılı bir dönemdi. Bunun etkisi vardı. Bir de elinde vadeli piyasada, yani pay vadeli kontratlar long, yani alım yönünde pozisyon olan yatırımcılar vardı. Bunlar da elindeki tüm bakiyeyi teminat olarak yatırmış ve bu pozisyonu taşıyorlardı. Şimdi bunun kaldıracı düşürürseniz dört beş kaldıraç, yani diyelim elinizde yüz bin T L'lik bir teminatla aldığınız bir pozisyon vardı. Örnek olsun X Y Z endeks vadelisinde, e, e, şey, özür dilerim, X Y Z pay vadelisinde ve bu hisse senedi dün akşam itibariyle ilgili pay vadeli kapatmazsanız bire beş kaldıraçta sizin bugün, e, pardon yarın T iki günü çünkü beş yüz bin T L hesabınıza para yatırmanız gerekiyordu. beş katı. E bu da olmasın diye doğal olarak pozisyonu kapatma çabaları ya da pozisyonu bir sonraki vadeye taşıma çabaları vardı. Bunlar hepsi son günde olduğu için bu yoğunluğun sebeplerinden biri de buydu yani. Hem İsrail gerginliği, hem bu durum, hem Japonya gerginliği ve likiditenin olmaması bize bunları yaşatıyor maalesef. Peki grafiğe dönersek, grafikte işte klasik her zaman söylediğimiz o dikdörtgenimiz içine devam ederken dün o dikdörtgenin altına sarktık artık. dokuz bin yedi yüz seviyesinin altına sarktık ve dün itibariyle kapanışımızda her ne kadar dokuz bin altı yüzlerde kapatmış olsak da bir ara dokuz bin altı yüzün altına gelecek kadar düştü. dokuz bin altı yüz kırkı gördü galiba sanıyorum. Evet, dokuz bin altı yüz kırk üçü gördü. Şimdi bundan sonra ne olur noktasında, şimdi dokuz bin yedi yüz, yani şu bölge, daha önce geçtiğimiz bölge artık herkes tarafından malumu ve burada da E, ilgili indikatör ise bile de dokuz bin üzerine atmadığı sürece aşağıda şurada gördüğünüz daha önceki destek seviyesi olan dokuz bin beş yüz lira kadar gelme potansiyeli taşıyor. Dün yayında da bunu söylemeye çalıştım. E, buraya gelir mi gelmez mi göreceğiz ama bugünkü havaya bakılırsa sanki gelebilecek gibi görünüyor. E, sonrasında toplar mı ona da bakacağız. E, tabii burada herkeste şöyle bir inanış var. Diyorlar ki bakın şurada ters omuz baş omuz denilen bir kavram vardır. Bir e, formasyon vardır borsada. İşte şu ilk omuz, bu başı dokuz bin beş yüze gelip oradan sonra ikinci omuzu yapacak. Sonra yukarı döneceğiz. Bunu diyen arkadaşlar hakikaten bu işi tam bilmiyor demektir. Çünkü bu tür formasyonlarda işlem hacmi, yani şu alttaki işlem hacmi talebi gösteren etmendir.
Evet.
Yani burada derler ki eğer yeniden bu dokuz bin beş yüze geldi yukarı gitse bile omuz çizgisi dediğimiz, yani boyun çizgisi dediğimiz dokuz bin yedi yüz geçilmediği sürece işlem hacimli şekilde biz bu formasyonu teyit ettiği anlamı taşımaz. O yüzden ha buraya gel dokuz bin beş yüze tamam dönecek demek için de erken. O yüzden formasyonda böyle görüyorum sosyal medyada bilmeyen arkadaşlar.
Bana da sordular, evet evet. Ya böyle göstere göstere toba mı olur falan hocam diye. Ama altta hacim var değil mi abi?
Evet.
Alttaki çubuklar hacmi mi gösteriyor?
Evet. Evet, şu çubuklar, şuradaki çubuklar, yani burada şunu gösteremiyorum ama şurada başka bir çubuk şeyle göstereyim bunu. Çizgiyle göstereyim, daha net anlaşılacaktır. Şuradaki çubuklar, bakın şu çubuklar,
Evet.
Evet, evet, evet.
bunlar işlem hacimleri, işlem miktarını gösteriyor. İşlem miktarına bakın, e, şurada düştüğü yerde düşük işlem hacmi var. Sonra yukarı gitmeye çalışıyor piyasa. Şurada yukarı gitmeye çalışıyor. İşlem hacminde önemli bir yükseliş yok. Yani talep tarafında ciddi bir artış yok. Sonra tekrar aşağı geliyor. Bakın işlem hacmi gene yükseliyor bir miktar. Satıcılar kuvvetli. Sonra tekrar yukarı gidiyor. Bakın işlem hacminde bir yükselme var ama yeteri kadar değil. Tekrar aşağı geliyor. Yani burada önemli olan şu. Buradaki maliyeti absorbe edebilecek kadar yukarı kırdırıp, yani dokuz bin beş yüze geldikten sonra yukarı kırdırıp o işlem hacmine geçmesi lazım. Yani gerçekten burada artık tamamdır. Burada artık bütün herkes maliyetlendi. Bütün satıcılar sat satacağını artık herkes burada alıcıydı, yukarı gidiyoruz demesi lazım. Bu böyle öyle hani böyle şekilde olan gibi değil. Ee, o yüzden işlem hacmiyle desteklenmeyen hiçbir hareket bence önemli değil. Rahmetli Yaşar Erdinç'in çok güvendiğim bir lafı vardır. İyi teknik analist Ahmet Mergen de aynısını söyler. E, boyun çizgisi kırılmadan pozisyona girmez. O yüzden boyun çizgisi kırılmadan bunun öyle bir ters e, obo ya da ters omuz baş omuz formasyonu olduğuna dair net bir teyit yok. O yüzden benim gördüğüm şu: dokuz bin beş yüze kadar gelme potansiyeli hala devam ediyor. Hatta geri çekilmeler dokuz bin dört yüzlere kadar şuraya daha önceki dibine gelebilir ki bu zaman da ikili dip demeye başlarlar. O yüzden formasyonlar öyle hani şekle bakarak olan şeyler değil, arz talep ölçüsüyle olan şeyler.
Evet.
O yüzden diyorum teknik analiz sadece çizgileri analiz etmek değildir. Teknik analiz psikoloji analiz etmektir. O yüzden psikolojinin en önemli etkisi de şurada gördüğünüz işlem hacimleri. Ben mesela hep şey yapıyorum. Sosyal medyada bazı arkadaşları görüyorum. E, grafik paylaşıyorlar. Ya grafik paylaşıyorsun da işlem hacmini koymazsan ey adam, yani ey hanım, bir işe yaramaz. Çünkü orada Foma'nın, Eugene Foma'nın o şeyi var biliyorsunuz, Nobel ödülü aldığı bir çalışması var. Etkin piyasalar hipotezi. Diyor ki piyasaya ne kadar katılım olursa fiyat o kadar etkin bir fiyattır. E piyasaya katılım olmazsa üç tane alıcıyla siz fiyatı istediğiniz kadar yükseltin düşürün. Gerçek olmaz ki. O yüzden işlem hacmini koymadınız, işlem miktarını koymadınız. Her grafik boştur, çöptür. Çok net söylüyorum.
Peki e, Nuri Sevgen valla şöyle iki tane çubuğu aynı anda oynattı ya yayında. Aklıma Hacivat Karagöz oynatan üstatlar geldi yani. Böyle tık tık iki tane böyle bir aşağı geliyor. Üstteki çubuk sonra alttaki çubuk. Yani piyasanın <laughs> Hacivat Karagöz üstadı gibi hocam. Hakan abi.
Ya biraz ders gibi oluyor gerçi ama yani insanlar, yatırımcılar maalesef ki böyle e, bilmeden dolduruşa geliyor.
Vallahi
Duyuyoruz, olmadık senetleri olmadık maliyetlerden almışlar, olmadık zararlar ediyorlar, finansal okuryazarlık yok. Başa baş hesabı yapıyorum ki bunu aylardır, yıllardır sizle yapıyoruz. Vay efendim parayı faize yatır dedi Nuri Sevgen diyorlar. Ne alakası var diyorum ben de hani buradan aldığın şeyi yani demek istediğim bunu bilmiyorlar.
Tamam, <laughs> sakin. Evet.
Bunu bilmedikleri için de sonra olmadık yerden ellerindeki fonlarını en dipten satmak zorunda kalıyorlar. O yüzden şu dönem bence biriktirme dönemi, geri çekilmeler orta uzun vade için bence fırsat ama kısa vade için hala net yönümüz belli değil ve hala maalesef ki bugün tatsız bir gün olma olasılığı kuvvetli bir gün.
ya.
Şimdi enflasyon...
Borsa açısından.
Yani her keşke her şey Hacivat Karagöz tadında olsa ama hayat öyle olmuyor.
Ha? Evet maalesef. Peki şimdi bu hafta enflasyon gelecek.
Maalesef.
Enflasyon da aylık iki nokta iki beklentisi var. Yıllık olarak gerilemeyi sürdürecek. kırk sekiz nokta üç yine piyasa beklentisi ama borsa bunu nasıl görüyor? Yani faiz indirimleri öteleniyor diye mi görüyor? Onu mu bekliyor Borsa İstanbul o hacmin, ilginin gelmesi için? Ee, yine piyasadaki faiz ve likidite koşullarına da abi istersen bugün de eğer mümkünse kolayındaysa bir bakalım.
E tabii likidite koşulları çok önemli çünkü son dünkü düşüşte biraz da onun etkisi var. Çünkü son birkaç gündür e, Merkez Bankası piyasada dört yüz milyar T L'ye yakın bir para bırakıyordu. Dün bir miktar çekilmiş gibi görünüyor. Bu yüz doksan milyar T L'ye düştü. O yüzden T L refler yüzde ellinin üzerine çıktı. Yani e, buradaki hareketler de piyasadaki etkisi çok e, net oluyor. Çünkü likiditenin olmadığı, hacmin dar olduğu yerde doğal olarak borsa etkisi var. Şimdi borsa demek, bir kere en temelden söyleyeyim. Borsa demek parayla olur. Yani fiyatlamanın yükselmesi ve düşmesi paranın e, ya da likiditenin hangi yönde olduğu ile ilgilidir. Arz talep dengesi diyoruz ya buna. Talep tarafında yüksek olabilmesi için sizin ucuz kaynak buluyor olmanız lazım.
Hı hı.
Ucuz kaynak olduğu sürece borsa bir miktar daha olumlu.
Pahalı kaynak olduğu zaman doğal olarak borsa biraz rahatsız. Çünkü pahalı kaynak düştü demek yatırımcı, yerli yatırımcının üzerine borsa yüklendiği için yabancı yatırımcı neredeyse hiç kalmadığı için yerli yatırımcı da krediyle bunu taşıyor. Kredi maliyetleri yükseldiği zaman doğal olarak yatırımcı satıyor. O yüzden çarşamba günleri valör günleri olduğu için satış günleri oldu ya da salı günleri. Perşembe günleri genel olarak olumlu günler olmaya başladı. Bundan kaynaklı da şu anda gördüğüm kadarıyla likitte de bir miktar sıkışma var. Ama bu sene papyonu hala benim takma olasılığım değil, senin takma olasılığın yüksek gibi görünüyor. Ben senin hala faiz indirimi olasılığını öngörmüyorum.
Evet ya.
Ama Merkez Bankası'nın politika faizinden bahsediyoruz. Ama Merkez Bankası böyle likitte oynamalarıyla faiz zaten elinin altına düşürüyor.
Vallahi tak, yani taktıracaksın gibi geldi bana. <laughs> Son veriler biraz ona göre.
Yakışıyor ama sana ya. Yakışıyor sana, papyon yakışıyor. Şık duruyor.
Tamam. Seni ağırlayacağız stüdyoda inşallah o gün.
Evet.
İnşallah.
Hakan abi ekstra bir soru yoksa tamam.
Çok ekstra bir soru yok ya. Bence gayet net anlatıyor Sayın Sevgen. Ee, arada sorular geliyor aklıma, sonra bakıyorum zaten cevabı da geliyor.
Yanıtlamış.
Teşekkür ediyoruz. Aklına sağlık. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum o zaman.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.